Esen de Gel'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Öğrenme, koşullanma ve davranış modellerini, yani bilişsel süreç ve davranış modellerimizi daha iyi anlamlandırmak adına deneyler ve çalışmalar ile ele alıyorduk. Modern Psikolojinin Doğuşu bölümünde kurduğu laboratuvarı ile modern psikolojinin babası sayılan Wundt ve laboratuvarındaki çalışmaları geçtiğimiz bölümlerde ele almıştık. Daha sonraki bölüm, yani bu bölümden önceki bölümde ise meşhur Pavlov'u ve köpeklerle ne yapmaya çalıştığını konuşmuştuk. Bu bölümde ise klasik koşullanmadan bir sonraki adıma, yani öğrenmeye, pekiştirmeli öğrenme, ceza ve araçsal davranış kavramlarını Skinner ile incelemeye başlayacağız. Modern Psikolojinin Doğuşu bölümünde Wundt'un yaptığı ilk deneylerde içe bakış yöntemini kullandığını konuşmuştuk. Bu yöntemin zaman ile bazı dezavantajlarından dolayı terk edildiğini ve daha objektif verilere erişebileceğimiz deney düzeneklerine geçişinden de bahsetmiştik psikoloji literatürünün. Bu konuyu ayrıntılı şekilde dinlemek isteyenler Modern Psikolojinin Doğuşu bölümünü dinleyebilirler. Bu bölümde ise Wundt laboratuvarında başlayan, Pavlov ile devam eden bu davranışçılık akımını Skinner'ın daha katı çerçevedeki bir boyuta taşıdığı ve radikal davranışçılık olarak adlandırdığı bu akımı inceleyeceğiz. Bu yaklaşım, davranışın çevresel pekiştirme geçmişlerinin bir sonucu olduğunu ve içsel zihinsel süreçleri dikkate almadan gözlemlenebilir davranışlara odaklanmanın daha bilimsel ve faydalı olduğunu savunuyordu. Skinner'ın kurucusu olduğu radikal davranışçılığın temel prensipleri davranışın çevresel kontrolü, içsel süreçlerin reddi, davranışın deneyler ve objektif ölçümler yolu ile bilimsel incelenmesini içeriyordu. Bu deneylerin en meşhuru ise psikoloji literatürüne operant, araçsal koşullanmayı kazandıran Skinner'ın kutusu oldu. Bu kutu, yani Skinner kutusu, hayvanların belirli bir davranışı gerçekleştirdiğinde pekiştirme, örneğin yiyecek alması veya ceza, örneğin elektrik şoku verilmesi gibi bir ortamda aldığı bir düzenekti. Bu kutu genellikle fareler veya güvercinler gibi küçük hayvanlar üzerinde yapılan deneylerde kullanılıyordu. Hayvanların belirli bir davranışı gerçekleştirdiğinde ödül veya ceza almasını sağlayarak bu davranışların nasıl pekiştirildiğini veya nasıl zayıflatıldığını incelemek için tasarlanan bu cihaz, araçsal koşullanma, operant koşullanma prensiplerini araştırmak ve gözlemlenebilir davranışları incelemek amacıyla kullanılmıştı.
Cihazın yapısı neydi? Birazcık bu tarafa bakalım. Bu Skinner kutusu hayvanın belirli bir davranışı gerçekleştirmesi için teşvik edici bir ortam sağladığını söylemiştik. Kutunun içerisinde bulunan bileşenler ise şöyleydi. Levye veya disk vardı. Hayvanın belli bir davranışı gerçekleştirmesi için kullanılıyordu bu. Fareler için bir levye, güvercinler içinse bir disk bulunuyordu. Pekiştirici dispanseri dediğimiz bir kısım vardı. Hayvanın doğru davranışı gerçekleştirdiğinde yiyecek veya su gibi bir pekiştireçle karşılaşmasını sağlıyordu. Ayırt edici uyaranları da içeriyordu bu deney. Işıklar, sesler veya tonlar gibi hayvanın belli bir davranışı ne zaman gerçekleştireceğini belirten uyaranlardı bunlar. Cezalandırıcı bir mekanizma da vardı. Elektrik şoku gibi davranışı zayıflatmak için kullanılan bazı cezalar diyebiliriz bunlara da. Peki bu deney nasıl işliyordu? Skinner kutusu farklı pekiştirme ve ceza programlarını kullanarak hayvan davranışlarının nasıl şekillendiğini, değiştiğini incelemek için kullanılıyor demiştik. Şimdi sizinle davranış modellerine bakıyor olacağız. Pekiştirmenin iki alt kısmı vardı ve cezanın da iki alt kısmı vardı. Bunlar pozitif pekiştirme, negatif pekiştirme şeklinde. Ceza ise pozitif ceza, negatif ceza şeklindeydi. İlk olarak pozitif pekiştirme adımından başlayalım. Hayvan belli bir davranışı, örneğin levyeye basmasını gerçekleştirdiğinde pekiştirici bir uyaran yiyecek alıyordu. Bu pekiştirici davranışın tekrarlanma olasılığını arttırdığı için biz buna pozitif pekiştirme diyorduk. Fare levyeyi her bastığında yiyecek alıyorsa bu durumda kendisine faydası olacağı için, yani pozitif bir şekilde pekiştirme arttığı için levyeye basma davranışı artıyordu. Peki negatif pekiştirme neydi? Hayvan belli bir davranışı gerçekleştirdiğinde olumsuz bir uyaranın, mesela hafif bir elektrik şokunun kaldırılmasıyla ödüllendiriliyordu. Bu da davranışın tekrarlanma olasılığını artırıyordu. Örneğin fare levyeyi bastığında bu şok duruyorsa fare levyeyi basma davranışını arttırabilirdi. Ceza kısmına birlikte bakalım. Pozitif cezalardı. Hayvan belli bir davranışı gerçekleştirdiğinde olumsuz bir uyaran alıyordu ve bu davranışın tekrarlanma olasılığını azaltıyordu. Örneğin fare levyeyi bastığında bu defa şok alırsa levyeyi basma davranışı azalabilir. Negatif cezada ise hayvan belirli bir davranışı gerçekleştirdiğinde olumlu bir uyaranın kaldırılmasıyla cezalandırılıyordu. Bu da davranışın tekrarlanma olasılığını azaltıyordu. Örneğin fare levyeyi bastığında yiyecek verilmezse levyeyi basma davranışı azalabilir. Pekiştirmelere baktığımızda pozitif veya negatif fark etmeksizin aslında istendik davranışı arttırma yönünde bir manipülasyonda müdahalede bulunuyorduk. Cezaya baktığımızda ise istendik davranışı azaltma yoluna gidiyoruz. Pozitif cezada ise Aslında yaptığımız şey kendisine pozitif olarak verdiğimiz bir uyaran vermek. Pozitif olan kısmı bu oluyor. Yani siz burada istenmedik bir uyaranı veriyorsunuz ve bir davranışı azaltmış oluyorsunuz. Negatif cezadaysa aslında bir uyaranı kaldırıyorsunuz. Pozitif ve negatif denmesinin sebebi aslında verilip verilmemesi uyaranla ilgili. Ceza ve pekiştirme denmesinin sebebi ise pekiştirmede istenen davranış arttırılırken cezadaysa davranış aslında ortadan kaldırılıyordu. Peki bu deneyin çıktıları neler oldu? Skinner kutusu deneyleri hayvan davranışlarının çevresel koşullar ve pekiştirme, ceza programları ile nasıl kontrol edilebileceğini veya şekillendirilebileceğini göstermiş oldu bize. Bu deneylerle davranışların nasıl öğrenildiğini ve pekiştirildiğini incelemiş oldular ve bu bulguları elde ettiler. İlk olarak davranışın şekillendirilebilir bir boyutta olduğunu gördüler. Skinner, istenen davranışların küçük adımlarla pekiştirilerek, pekiştirmenin burada davranışı arttırma yolunda olduğunu söylemiştik, şekillendirilebileceğini gösteriyor. Bu biçimlendirme olarak adlandırılıyor ve karmaşık davranışların kademeli olarak öğrenilmesini sağlıyor. Örneğin bir fareye labirentte gezmeyi öğretmek için önce küçük adımları pekiştirerek, yani bu küçük adımları arttırarak davranışı şekillendirmenin mümkün olduğunu gösteriyor. Yani istendik davranışları arttırabilir veya azaltabileceğimize, yani kontrol algımızı göstermiş oluyor. İkinci adımdaysa bu deneyin çıktısı olarak biz pekiştirme takvimleri diye bir şey öğrenmiş oluyoruz. Farklı pekiştirme takvimlerinin sürekli, aralıklı, oranlı davranışlar üzerindeki etkilerini de incelemiş oluyorlar buradaki deney düzeneğinde. Sürekli pekiştirme her doğru davranışın pekiştirildiği bir program oluyor. Yani davranışın hızlı bir şekilde öğrenilmesini sağlıyor. Aralıklı pekiştirme ise belli bir zaman aralıklarında pekiştirme sağlıyor ve aslında davranışın sürekliliğini artırıyor. Yani burada sürekli pekiştirmenin hızlı bir şekilde öğrenmeyi sağlarken aralıklı pekiştirmenin ise davranışın sürekliliğini arttırdığını gözlemleyebiliyoruz. Oranlı pekiştirme ise belli bir yanıt sayılarından sonra pekiştirme sağlıyor ve yanıt oranını arttırmış oluyor. Bu pekiştirme takvimlerini göz önünde bulundurduğumuzda ilk olarak istediğimiz davranışı şekillendirdikten sonra bunun zamanını, sıklığını, hızını ayarlayabileceğimizi de aslında böylelikle görmüş oluyoruz. Üçüncü adımda bu deneyin bize kattığı şey ne oluyor peki? Ayırt edici uyarıcılar. Ayırt edici uyarıcıların davranışları nasıl yönlendirdiğini ve kontrol ettiğini göstermiş oluyor bize bu Skinner kutusu. Belli bir uyarıcıyı, örneğin ışık mevcut olduğunda doğru davranışı pekiştiriyorsunuz. Bu da hayvanın uyarıcıyı davranışla ilişkilendirmesine ve uyarıcı mevcut olduğunda davranışı gerçekleştirmesine neden oluyor.
Bu da bizim için şunu gösteriyor. Bu durumda biz şuna da bakabiliriz. Bizim davranışlarımızın dış çevreden aldığı etkilerle, yani bu tetikleyici, ayırt edici uyaranlar ile biz bazı koşullarda bazı davranışları ortaya çıkarıyor olabiliriz. Bu da bizim için aslında anlam veremediğimiz, belki de ilişki kuramadığımız bazı davranışların açıklanmasında bir yol olabilir. Dördüncü olarak da sönme. Sönme, pekiştirmenin kesilmesi durumunda davranışın zamanla azaldığını gözlemlenmiş olmasıdır. Örneğin fare levyeyi bastığında yiyecek verilmezse fare levyeyi basma davranışını azaltabilir. Bu da bize davranış üzerindeki diğer bir kontrolümüzü gösteriyor. Pekiştirici azalan davranışlarımız da sönme eğilimindedir. Bunu isterseniz pozitif tarafta, isterseniz negatif tarafta kullanabilirsiniz. Peki ben neden Skinner'ın kutusundan bahsettim? Skinner'ın kutusu bundan sonraki süreçte eğitimde aslında istendik davranışları azaltmak, ceza ve pekiştireç yoluyla kullanıldı. Ama ben davranışçı terapilerde kullanımından bahsetmek istiyorum. Bu konuda iki örnek ele almak istiyorum. Sosyal kaygı bozukluğu sosyal ortamlarda, sosyal ilişkilerin olduğu ortamlarda aşırı ve sürekli endişe duygusunun yoğun şekilde hissedildiği bir durumdur. Pekiştirme ve ceza davranış modelleri çerçevesinde sosyal kaygı durumunu şöyle açıklayabiliriz. Olumsuz pekiştirme yolundan bakalım. Sosyal kaygısı olan bireyler kaygı yaratan durumlardan kaçınarak, örneğin sosyal etkinliklere katılmamak, daha arka planda durmak, sizi buradan alıkoyacak, yani yapmak istediğinizin tam tersi noktaya götürecek, yani kaçınma davranışları sizi anlık olarak rahatlatma yaşatabilirler. Bu kaçınma davranışı kaygınızın pekişmesine neden olur. Çünkü kişi kaygı yaratan durumlarla başa çıkma fırsatını aslında bu noktada kaçırmış olur. Olumsuz ceza noktasına baktığımızda ise sosyal ortamlarda reddedilme veya aşağılanma korkusu sosyal etkileşimlerden kaçınmayı pekiştirebilir. Kişi sosyal etkileşimlerden kaçındıkça olumlu sosyal deneyimlerden yine aynı şekilde mahrum kalmış olur. Bu da sosyal kaygınızın sürmesine neden olur. Peki bunu B D T ile, bilişsel davranışçı terapi yöntemiyle nasıl çözebiliriz? İlk önce durumu analiz ediyoruz. Her zaman olduğu gibi sosyal kaygının tetikleyicileri belirleniyor. Bu durumla ilişkili olumsuz düşünceler ve davranışlar, duygular tespit ediliyor ve bilişsel yeniden yapılandırma adımına geçiyoruz. Olumsuz ve işlevsiz düşünceleri belirliyoruz ve bu düşünceler, bu duygular üzerinde daha gerçekçi, daha olumlu düşünceler ile değiştirmek üzerine çalışıyoruz. Ve üçüncü adımdaysa aslında duygulanımı, duygu kontrolü, düşünce kontrolü, bu yol da varmış. Aslında ben bunu böyle öğrendiğim için böyle yapıyorum. Daha farklı bir yol da deneyebilirim noktasına geldiğinde danışanla maruz bırakma durumuna geliyor. Kişi kaygı yaratan sosyal durumlarla kontrollü şekilde kendisini maruz bırakabiliyor. Bu süreçte kaygı tepkisi zamanla azalıyor ve kişi bu durumlarla başa çıkmayı öğrenebiliyor. Kişi sosyal etkileşimlerde olumlu sonuçlar elde ederek yeni davranışları deneme cesaretini de aslında elde etmiş oluyor. Bu kişinin kendine olan güvenini ve aslında bu durumlara girdiğindeki deneyimlerinden elde ettiği çıktılarla kaygısını azaltacak verilere ulaşmasını kolaylaştırıyor. Diğer bir noktadan baktığımızda ise obsesif kompulsif bozukluktaysa tekrarlayan düşünceler yani obsesyonlar ve zorlayıcı davranışlar, kompulsiyonlarla karakterize olan bir durum bu. Pekiştirme ve ceza modelleri çerçevesinde obsesif kompulsif bozukluğu şu şekilde açıklayabiliriz. Olumsuz pekiştirmeden bahsedelim. Obsesif kompulsif bozukluk yani O K B diyeceğim kısaca çokça tekrar ettiğim için. O K B'li olarak nitelendirdiğiniz O K B'si olduğunu düşünen ya da O K B durumu yaşayan bir birey. Ben burada O K B durumunu yaşayan bir birey olarak tercih ediyorum daha çok. Halk ağzında, e, birazcık daha etiketlenmiş olduğunu düşünüyorum bu konunun. Özellikle özgüveni, özellikle kişilik imajını zedeleyen bir durum olduğunu düşündüğüm için O K B durumunu yaşayan bireyler olarak kullanıyorum. Obsesyonlarına yanıt olarak O K B durumu olan bireyler bu kompulsiyonları, örneğin sürekli el yıkama gibi sergileyerek kaygılarını azaltırlar. Bu kompulsiyonlar anlık olarak kaygının azalmasına neden olduğu için pekişir ve tekrarlanır. Olumsuz ceza kısmı ise nasıl olur? Kompulsiyonları engellemek kişinin kaygısının artmasına ve obsesyonlarının güçmesine neden olabilir. Bilişsel davranışçı terapide ise bunun çözümünü şu şekilde yapıyoruz. İlk olarak her zaman yaptığımız şey durumun analizi. Obsesyonlar, kompulsiyonlar belirlenir. Bu düşünce ve davranışların nasıl pekiştirildiği, nasıl bir yaşantının olduğu, kişinin bunu nasıl kodladığı duygu, düşünce ve davranış olarak analiz edilip tespit edilir. Bilişsel yeniden yapılandırmadaysa obsesyonlara yönelik olumsuz ve işlevsiz düşünceler belirlenerek bu düşünceler daha gerçekçi ve olumlu düşüncelerle değiştirilmeye, aslında gerçeklik ile bağ kurulmaya çalışılır. Üçüncü noktadaysa maruz bırakma ve tepki önlemeye geçebiliyoruz. Bu da aslında kişinin bu duygu düşüncelerinin kontrolünün artması durumunda kontrollü olarak yapılan bir eylem. Danışan, obsesyonlarına yol açan durumlarla kontrollü şekilde maruz bırakılabilir ve kompulsif davranışlarını yapmalarının engellendiği bu süreçte kaygısının azalması ve kompulsiyonlarının zayıflatılmasına yardımcı olacak bir süreç izlenir. Kişi bu deneyimleri elde ettikçe kendisiyle ilgili, dünya ile ilgili hem bilişsel hem duygusal hem de davranışsal olarak bazı yeniden yapılandırmalar ile aslında bu durumların daha kontrolü, daha da kendisine ait olan kısmında aktif bir şekilde kendisini ifade edebilir, kontrolünü ele alabilir ve bu durumlar karşısında bu kompulsiyonlara gerek kalmadan kendi başa çıkma mekanizmalarıyla daha sağlıklı bir noktada belki de bu durum ile temas kurarak kendisini daha iyi hissettiği, daha öz kontrolünün yüksek olduğu, bu deneyimler ile azalan kaygı yani duygu durumu ve kompulsiyon davranışların çıktısı ile kişi buradaki durumları yeniden düzenleme cesareti, deneyimi ve Gerçekliğiyle karşılaştığında bu durum tam olarak üzerine gidilerek, çalışılarak, duygular ile temas kurularak, gerçeklik ile kurulan temas ile yeniden onarılmış bir duruma dönüşebilir. Peki sonuç olarak baktığımızda ne görüyoruz Skinner'ın kutusundan? Davranışın çevresel koşullar, pekiştirme ve ceza programları ile nasıl kontrol edilebileceğini, şekillendirebileceğini gösteren bu deney, bu davranışların nasıl öğrenildiğini, nasıl pekiştirildiğini anlamamıza, açıklamamıza da yardımcı olmuştur. Bu bölümde Skinner'ın kutusunu pekiştirme ve ceza yoluyla çevresel etmenlerin bizim iç dünyamız yani bilişsel boyutumuzu nasıl şekillendirebildiğini, nasıl etki edebildiğini gözlemleme, daha iyi anlama, bunlara anlam verme noktasında iyi bir referans olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki bölümlerde yine aynı şekilde devam ederek bilimsel literatürle, bu deneylerle, bu çalışmalarla hem davranış hem bilişsel boyutu hem psikolojiyi hem de koşullama yani öğrenme şekillerimizi daha iyi anlamlandırmaya çalıştığımız bu bölümde aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir konu varsa Psikolog Gülümser Öz benim Instagram adresimden, aynı zamanda Esen de Gel kanalının Instagram adresinden, yani açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz.